Loli poğaça çiğ bimlek kalıbı on iki lira. Baton kek kalıbı yirmi lira. Personal blender yüz elli lira. Baharat değirmeni yirmi lira. Limon sıkacağı on lira. Çelik cezve takımı kırk beş lira. Kili dikdörtgen tepsi avize kırk beş lira. Termos iki litre yirmi beş lira. Şafır elektrikli süpürge dokuz yüz watt gücünde yüz altmış lira fiyatı. Ki kapaklı mutfak dolabı yüz yirmi lira. Yağ sıçratma mutfak gereci on iki lira. Dokunmatik lamba yirmi beş lira. Mermer desenli emaye yoğurt bakraç kırk lira. Un eleği on lira. Deterjan kutusu on iki lira. Üçlü sarkıt askitme kırk beş lira. Plastik dörtlü yumurtalık on lira. Ahşap tepsili ikili fincan takımı on iki lira. Yuvarlak tepsi yirmi lira. Dörtlü avize kırk lira. Ahşap bacaklı bakir tepsi kırk beş lira. Ahşap sunum seti yirmi beş lira. Kare nihale on lira. Ekmek saklama kabı otuz beş lira. Bulaşık kurutma matı on beş lira. Ahşap desenli banyo seti yetmiş beş lira. Yemek takımı yirmi dört parça, toplam iki yüz yirmi beş lira. Paşabahçe yağlık seti ikili, toplam yirmi bir lira. Granit kek kalıbı yirmi altı santim boyutunda kırk beş lira. Dijital yoğurt yapma makinesi on kilo kapasiteli iki yüz yirmi lira fiyatı. Kamp piknik bahçe masası yüz otuz lira. Granit üçlü tava seti on sekiz, yirmi iki ve yirmi altı santim boyutlarında yüz kırk lira. Duvar saati otuz beş lira. Degrade kek kalıbı yirmi dört santim kırk beş lira. Bambu mini baharatlık on ikili elli beş lira. Dolgulu kırlent yirmi lira. Döküm grill tava otuz altı santim yüz yirmi iki lira. Çamaşır sepeti doksan beş lira. Çekmece kaşıklık yirmi lira. Saklama kutusu on beş lira. altı adet kase takımı altmış lira. dört katlı metal raf kırk beş lira. on iki parça çay seti elli beş lira. Üçlü servis sehpası yüz kırk lira. Üçlü granit güveç seti on altı, on sekiz ve yirmi santim boyutlarında yüz otuz lira. Mutfak düzenleyici kırk lira. Pamuklu kilim elli lira. Silikon hamur açma matı on beş lira.
Bambu kesme tahtası, otuz beş lira. Dekoratif yan sehpa, kırk lira. Metal ayaklı mutfak paspası, yüz doksan lira. Kızartma ve haşlama maşası, on iki lira. Üçlü dikdörtgen saklama kabı, yirmi lira. Metal ekmeklik, on beş lira. Çok amaçlı ikili süzgeç, yirmi lira. Ahşap ayaklı çiçek standı, yirmi lira. Altılı çorba kasesi, yirmi lira. Ahşap standlı fondü seti, otuz lira. Ahşap desenli banyo takımı, elli lira. dört adet duvar rafı, yirmi lira. Yiyecek koruyucu tül cibinlik, on lira. Basmalı otomatik manuel çırpıcı, sekiz lira. Yeni tasarımlı süzgeli kepçe, sekiz lira. Yuvarlak tepsi, yirmi lira. Buzdolabı rafı, sekiz lira. Mikser makinesi, yirmi beş lira. Patlıcan ve kabak oyacağı, on lira. Sebze ve meyve soyucu, yirmi lira. Kulplu tepsi, on iki lira. Sebze meyve soyma bıçağı, sekiz lira. Şişe temizleme fırçası, on lira. altı kişilik kahvaltı takımı, doksan lira. Dekoratif ayna, kırk iki lira. Ahşap standlı fondü seti, yirmi iki lira. Katlanır küp takı düzenleyici, yirmi beş lira. dört parça seramik banyo seti, yirmi beş lira. Çift kişilik nevresim takımı, doksan lira fiyatı. Sunum tabak ikili, yirmi bir lira.